Aman be, keşke Ceyla olaydı da size bunu anlataydı. Ceyla kim?
Ceyla kim?
Ha bilmiyorsunuz değil mi? Geçmişte benim ee, onu çok zeki, zehir gibi bir kız olduğu için dedim ki ben onu Amerika'ya gönderem ikiz kardeşimin yanına dedim.
Senin ikiz kardeşin.
Uyduram ya. Bir arkadaşım vardı, ona ikizim değilim. İşte e, ondan sonra gönderdim. Anam üzüldü tabii. O zaman Ceren'den bir o Ceren'den bir büyük, Ceylin'den bir küçük kardeş. Yani ikinci en büyük kardeş. Ay Allah'ım yarabbim, keşke burada olaydı. Zehir gibi uydum.
Ama bizden daha zeki olamaz. Hem biz kardeşimiz olup olmadığını nereden bileceğiz?
Çok büyük oldu. Canım benim, senin kardeşin değil mi? Ananın kanından mı? Ananı ara sor bakayım.
D N A testi yapabiliriz.
Ananı ara sor bakayım dedim sana.
İyi tamam arıyorum. Neden bu kız arıyor? Alo anne.
Efendim canım.
E anne bizim Ceyla diye bir ablamız mı var?
Ha evet tatlım var.
D N A testi yapabilir miyiz?
Hayır kızım, benim çocuğum değil mi o?
Anne D N A testi.
Ya kızım o benim çocuğum.
Of iyi tamam.
Ama D N A testi için onun saçını e, teyzenden al. O, e, benim saçımı da teyzenden al. Hemen yaptır. Zaten sen ben ben D N A testi yaptırmayı biliyorum. Hemen yapayım. D N A testi uyuşuyor. Kardeşin kar, o gerçekten bizim aldığımız olmalı. Çağıralım mı?
Nasıl çağıracağız ki?
Benden numarası var çocuk ya.
Yurt dışı diyor, yurt dışı.
O zaten Türkiye'ye dönmüştü. Türkiye'ye dönmüştü. Çağıracağım. Gelir şimdi, merak etme. Tık tık tık.
Ya
Tık tık tık. Kimse yok mu?
kimse yok mu?
Hey, ben geldim. Hey teyze, neredesin? Teyzeciğim. Aa, teyzeciğim. Teyze. Ah teyzeciğim merhaba. Merhaba canım benim. Ay zehir gibi kızlarım var benim, inanamazsın. Bak bunlar kardeşlerin. En büyük kardeşin Ceylon. Ceylin. Sen tabii şurada geliyorsun. Şuraya geç. Bu ikinci büyük kardeşiniz Ceyla. Bu üçüncü büyük Ceren. Bu dördüncü büyük
Ceylan.
Ceylan. Bunlar da ikizler Cemre ve Ceyda. Kızım tanışın. Merhaba kardeşlerim ve ablam. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ee, ben odamda günlüğümün ilk sayfasına bir şey yazacağım.
Ee, şöyle. Bugün farklı bir kardeşimizin daha olduğunu öğrendim. İsmi de Ceyda, Ceyla'mış. Çok şaşırdım. Ama bir yandan da çok üzüldüm. Karışık duygular içerisindeyim.
Aynen öyle. <laughs>
Kim gülüyor ya? <laughs>
Kardeşim neredesin?
Ay korkuttun beni Ceyda.
Ne yapayım ya? Kardeşim diyorum ki bugün acaba yeni ablamız Ceyla ile beraber çarşıya mı gideceğiz?
Ay yok, niye ki?
Yeni ablamız, biz, ben kardeşlerime çok sonradan geldim. Beni ondan daha iyi kimse anlayamaz. Biz çok sonradan katıldık ve kardeş özlemi çektik. Eminim o da çekmiştir. O çok dinli, ırklı bir kız.
E, bizim gibi ama. Yani.
Çok iyi eğitimler almış, en iyi üniversitelerden mezun olmuş.
E, e ben de en iyi üniversiteden mezun olma yolundayım.
İnanamazsın. Ama o Amerika'nın. Amerika'nın. Sen daha üniversiteye bile gitmiyorsun kardeşim. on altı yaşındayız biz. Daha lisedeyiz. Onun bir kez bile kırık bir notu olmamış. Bizim iki üç tane var.
Ne alaka senin var?
Senin de var. Karnına baktım. Bakmadım sanma.
Kapıyı kapat.
O harika bir kız. Neden onu sevmedin anlayamıyorum.
Anlayamıyorsun çünkü sevmedim. Günlüğe bir şeyler yazıyordum. Beni korkuttun.
O zaman beni de sevme. Ben de sonradan gelen bir kardeşinim. Beni sevdiysen onu da sevmek zorundasın. Hem ablamlar, hem sarı ablamlar ona <laughs> sarı ablamla, ablamlarla çok iyi anlaşmaya başladı.
Sonra
Artık burada yaşayacakmış bizimle.
ama
Ne ama?
beş kardeş yeterli.
Altıncı kardeşimiz o bizim. Asla laf etme. Hem o bizim kardeşimiz. Bizim canımızdan, bizim kanımızdan bir kız. Sen neden ayrımcılık yapıyorsun? Aynı şeyi sen yaşasaydın ne hissedersin? Ailen senin yanında ve kardeşlerin seni sevmiyor. Ne kadar kötü.
De evlenmiş mi o?
Evlenmemiş.
Evlenseydi D N A nasıl ol-, doğru çıkmış diyecektim.
Boş ver, evlenmemiş. Evlenmeyi düşünüyor mu bilmiyorum.
Düşünsün çünkü düşünürse bizim evimizden gider.
Sen neden bu kadar kötü bir kardeşsin ya? O bizim ablamız. Anladın mı? Ablacığım. Canım ablam benim. Ee, peki evlenmeyi düşünüyor musun? Elbette hayır. Ben sizinle beraber yaşayacağım.
Bütün sevgiyi kendisi topladı.
Biliyor musun, biz de sonradan bulunduk Ceylin ablamla. Normalde üç kardeşler sanıyorlardı. Sonra bir anda beş kardeş oldular. Şimdi de altı. Ne kadar mükemmel değil mi? Belki de bilmediğimiz bir sürü kardeşimiz vardır. Saliha teyze var mı? Yok kuzum, başka yok, tamam mı? Artık aklınıza silin şunları. Başka yok, tamam mı? Altı kardeşimiz. Neyse ben yukarı çıkayım. Cemre'nin durumu birazcık vahim. Cemre şimdi yalnız kalmak ister ama onun en güvendiği kişi benim. Cemre ne oluyor?
Boş ver çık sen yeni ablanla eğlen.
Cemre en sevdiğim kardeşim sensin. Bunu biliyorsun değil mi?
Yok.
İkizimsin sen benim. Senin, benim de en sevdiğim, senin de en sevdiğin kardeşim benim, biliyorum.
Ama bütün ilgiyi kendisi topladı.
Çünkü ilk defa geldi. Sen ne hissederdin? Normal hayatımıza devam edemezdik. Yeni gelen ablamızla ilgilenmemiz gerekiyordu. Öyle değil mi? O bizim yeni ablamız. Ona uyum sağlamak zorundayız. İstesen de istemesen de. O bizim ablamız. Bizim için buraya kadar geldi.
Al günlüğümü bir oku bakayım ne yazmış.
Okumam. Başkalarının günlüğünü sevmem. Ben de günlüğümü yazacağım. İç ses. Arka taraf benim, pardon, açayım. Sevgili günlük. Bugün yeni bir ablamız geldi. Cemre pek sevmemiş gibi görünse de aslında içten içe onu çok seviyor biliyorum. Cemre sadece kendini kötü hissediyor. Çünkü üç kardeşken bir anda altı kardeşe çıktı. En çok sevdiğim kardeşim Cemre. Bunu diğer ablalarıma söylemesek eğer iyi olur. Umarım ki okumazlar. Ablalarımı çok seviyorum. Hepsini. Ceyla ablam bana belki ders çalıştırır diye düşünmüştüm. Matematik konusunda çok iyi. Cemre ile, Cemre ile beraber ondan ders alabiliriz. Hem de ücretsiz. Çok güzel bence. Hem diğer ablalarım da onu çok seviyor. Diğer ablalarımın çoğu meslek sahibi olduğu için onun ders çalıştırmasına ihtiyaç duymuyor. Ama ben ve Cemre duyuyoruz. O bence bizi çok sevecek. Şimdiden ablamlarla dört kardeş iyi anlaştılar bile. Ben de beşinci oldum. Cemre'yi de onun yanına katmak istiyorum. Çünkü biz hepimiz kardeşiz ve kardeşler asla ayrılmamalı. Bugünlük bu kadar. İyi geceler. Şimdi akşam yemeği için Salih teyzenin yanına gideceğim. Bize kebap yapacakmış. Kardeşim.
Efendim.
E, bugün kebap günü biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama benim, ben, benim iştahım yok.
Ne demek yok? Kebap en sevdiğim yemek.
Olabilir.
Tamam iyi. Ben aşağı iniyorum.
Of. Acaba acaba öyle davranmasa mıydım? Ay çok da seviyorum. Neyse mutfaktan iki üç tane kaçırır burada yerim.
Kebap zamanı. Yek yek kebap yek. Getirdi mi kızım? Getiriyorum Saliha teyzeciğim. Kebaplar çok güzel görünüyor. Normalde vejetaryenim ama artık vejetaryenliğimi atabilirim. Öyle değil mi kardeşler? Evet. Hadi hemen yiyelim. Ay elim yandı. İkinci tepsiyi de getireyim. Üçüncüyü de. Bir tane kalmış. E, kardeşimiz Cemre'ye götüreyim ben onu. Tık tık tık. Cemre, Cemre. Odası yok. Herhalde gezmeye çıktı. Buraya bırakayım, belki alır. Geliyorum. Zamanı geldi kebap, zamanı geldi kebap. Ailecek yiyoruz kebap, aileden olmayan yiyemez. Kebap zamanı geldi.
Oh be, kebabım da buradaymış.
Kebap zamanı geldi, kebap zamanı geldi.
Kebabı kesin alt kattadır. Yok artık, onu da yemişler.
Kebap zamanı geldi, kebap zamanı. Kebap zamanı. Kebap zamanı. Kebap zamanı.
Ay yeter ama anladık ya, kebap zamanıymış. Evi terk ediyorum.
Cemre.